Merhabalar. Excel grubunda sıkça gelen soruya çözüm bulmaya çalışacağım. Fakat bunu Google E-Tablo ile yapacağız. Çoğunlukla gelen sorulardan biri iki tabloyu birleştirmek. Bunun için ilk formülümüz sort N. Şimdi iki aralık seçeceğimiz için süslü parantezimizi açalım. Birinci aralık, birinci tabloyu seçtikten sonra noktalı virgül, ikinci tablo, ardından süslü parantezi kapatalım. İki tane aralık seçmiş olduk. Noktalı virgül, adet sayısı kaç tane veri istiyorsun diyor. Bunu en yüksek veri, hani tablonun tamamındaki verileri istediğim için beş yüz tane yazacağım örnek olarak. Eşdeğer öğeleri gösterme modu. Yani eşdeğer öğeleri istemiyorsak iki yanlış demek, bir doğru demek Excel'de. Şimdi aynı değere sahip Ali diyelim altı bin iki yüz elli. Ali burada da altı bin iki yüz elli. Bunu tek olarak görmekte. Ali'nin miktarı diyelim ki beş bin T L olsaydı, burada tabloda aynı olmadığı için buraya tekrardan beş bin T L yazacaktı. İki defa Ali'yi yazacaktı. altı bin iki yüz elli olursa miktarlar da eşdeğer olduğu için tek seferde görüyor. Şayet şurayı yanlış değil de doğru yapsaydık, yani miktar ne olursa olsun hepsini tek tek sıralayacaktı. Burada şurayı silelim. Bu şekilde olacaktı tablomuz. Fakat ben eşdeğer öğeleri göstermesini istiyorum. Burada birinci tabloda olmayan isim mesela Yakup bin T L. Yakup sıralamada bin T L'ye girmiş. Şayet burada da olsaydı fakat farklı bir miktarda olsaydı sıralamayı bir daha girecekti listemize. Birleştirmesi bu şekilde. Bunun Excel'de karşılığı, bu formülün karşılığını ben de bilmiyorum. Sort N formülü. Google E-Tablo'da ama gayet kullanışlı. Çok sık da kullanırım bu. İkinci formülümüz Flatten. Excel'de yeni versiyonlarda düşey yığ. Ben de yeni öğrendim. Excel'de de yeni bir formülmüş.
Fakat onun denemesi sadece tek bir sütun için. Yeni öğrendiğim için tam ayrıntılarını da gerçi bilmiyorum ama. Flatten yazdık. Birinci aralığı istiyor. Birinci aralığımız burası. İsimlerin olduğu. İkinci aralıkta burası olur. Kapatalım. Şimdi boşluklarla dahil hepsini gördü. Ama aynı isimleri tekrar tekrar yazdı. Boşlukları da aldı. İkinci formülümüz burada for, formül kombini yapmamız lazım. Sırala, sort yazdık. Bitirdik. Gene yazdı. Ali, Ali, İsmail, İsmail, Serdar, Serdar. Gene tekrarladı. Burada üçüncü formülümüzde benzersiz. Unique İngilizce'de. Bunu da yazdıktan sonra OK dedikten sonra iki tabloyu birleştirip tek teke düşürüp birleştirdi. Burada tekrar bir isim yazarsak mesela kimi yazalım? Emrah diyelim. Emrah da sıralamaya giriyor. Aynen. Burada da. Burada da. Bana şu an sort N formülü daha kullanışlı gibi geldi. Tabi bu tabloda yerine göre kullanılacak. Bu tablo yerine göre hangisi lazım olursa. Excel grubunda gelen ikinci bir soru ise şimdi böyle bir müşteri listemiz var. Toplamda dokuz yüz sekiz yüz doksan dokuz tane kayıt var. Burada Excel grubundaki arkadaşımız buradaki en büyük elli değeri istiyor listelenmesi. Bunu Excel'de yapmadım ama Google E-Tablo'da basit. Sort N kullanacağız. Yani sıklıkla kullandığım dediğim formül çok güzel bir formül. Aralığımız burası. Kaç tane istiyor? İlk elli istiyor. Yani elli tane en büyük değeri istiyor. Eşdeğer öğeleri göstersin mi, göstermesin mi diye soruyor. Göstersin. Tamam, daha devam etmeme gerek var mı? Bir böyle kapatalım bakalım.
Burada sayalım isterseniz. bir, iki, üç. elli değer geldi. Fakat bunlar en düşükler geldi. Formüle devam edeceğiz. Sıralanacak sütun diyor. Sıralanacak sütunda B, B sütunu. Artan mı, azalan mı? Artan diyelim. Pardon, azalan. Küçükten büyüğe oldu. Şurayı o zaman yanlış yapacağız. Pardon. Büyükten küçüğe. Nerede hata yaptım ben burada? Pardon. Bunu rakamla değil de elle yazalım. False. Yanlış. Bilgisayar yavaş olduğu için biraz burayı silelim. Evet. Yani buradaki artan mı azalan mı kısmını rakamla değil de yazıyla yazdık. False olarak, yanlış olarak. Buradaki işlemimizde en büyükten en küçüğe doğru elli tane müşterinin ismini sıraladım. Müşteri dört yüz yirmi beş, dört bin yedi yüz doksan. dört yüz yirmi beşe bakalım. dört yüz yirmi beş, dört bin yedi yüz doksan lira. ellinci sıradaymış bu. Sıralamada ellinci sırada. Bu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralayıp istediğim miktarda elli değil de ilk onu görelim bakalım. Bu büyük formülüyle de yapılır. Excel'de büyük formülü var. Hmm, şurayı on yapalım. on müşteri isteyelim. İlk on müşterimiz. Burada. En büyükten küçüğe doğru ilk on. Bu şekilde bu formülleri kullanabiliriz. Gayet de faydalı olur inşallah. Herkese iyi günler dilerim.